Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Duygu yakaladınız mıydı? Bitirmem.
I'm recalling a teammate.
Arkada sıkıyor abi. Adam tak abi.
Mehmet'ten çok iyi adam olur.
Yiyebilir ya.
Açıkta ev açıkta.
Hop. Gel buraya gel gel. Gel abi sen ne lan?
Helal süper.
Boş yapma Mehmet.
Mehmet abi gel gel. O adam varmış lan.
Öbür evde abi. Öbür evde.
Amına
Bunlar 4-5 kişi var ama. Nasıl vurayım bunları?
Ha?
Bitir bitir bitir. Oha oha bu ne lan?
Abi yine bir pompalı var ama. Gelen yok vallahi ya. Var mı gelen? Bir abi iki kişi var, iki kişi var.
Granus'ta
Solumuzda iki kişi var. Biz onlardan evvel iniyiz bak. Verdiği silaha bakar mısın?
Geldi adam solumda.
Al silah baka girdi baka.
I got supplies. I got supplies.
Önümdeki evde adamlar.
Alalım abi. Bende pompalı var ama.
Tamam bir kişi çektim. Bir kişi de geliyor.
Oğlum adam salak mı lan? Adam salak mı?
Abi önünde evde. Mehmet abi. Siyah bir kıyafeti var. Tamam takım temizlenmiştir.
O salak yani.
Adam nasıl geliyor?
Ya adam bak şimdi silah almamış adam. Adamların önüne düştük. Adamlar bildiğin yana. Ne diyeyim ben ya?
Aynen.
Salak da değil de tam öküzmüş ya adamlar.
<laughs>
Lan önüne de silah almamışsın nasıl gelin yani? <laughs>
Eceline koşuyor.
Eceline susamış bunlar.
Boş yapma Mehmet.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum var ben yani boşu düştüm müydü ben sana yani kaldır dersin yani.
Az önce koş Mehmet abi koş.
O zaman da bakalım ben o zaman da boş yapma derim.
Düştün mü Mehmet abi diyor.
Boş yapma Mert derim.
Help!
Ben var ya bir silah alıp koştursam ha, ne oldu?
Ay.
O kaldır Mehmet abi desin yani. Boş yapma değil ya.
Kaldırmadım.
<laughs> Kaldırma
Mert işaret, Mert işaret, adam nerede?
abi bunu son durağa kadar kaldırmam Mert'i. Akıl dersi olsun buna bu
<laughs>
Marked a location. Marked a location.
beklesin millet.
Akıllandım.
Son saniyelere kadar.
Akıllandım diyor bak hemen.
Akıllan.
Geçen elde öyle değildi.
Ulan Mert ya. Adam bitirdiler. Volkan diye biri. Mehmet abi M4 buldum sen bak gel burada M4 var.
Buldum buldum.
Ha tamam.
M4 aldım da dikey lazım ya. Dikeyle dipçik aldım.
Geliyorum. Arkandan kaldırmaya geliyorum.
Abi işte bak görüyorsun değil mi? Şimdi ben burada düşsem bunun sorumlusu kim? Mert.
Mert.
Şimdi onu kaldırmaya gidiyorum.
Bak şimdi kaldırınca da ters ters konuşur.
Kesinlikle.
Bu kaldırdım yine aynı yere
Volkan'ı düşürdüm la
I'm recalling a
gider bu.
amına koyayım.
teammate. I'm recalling a teammate.
Bir şimdi o abi yok diye ya ben de uyuyamam diye.
Thanks. Thanks.
İlla şeyimi almam lazım diye.
Boş konuşma Mehmet.
Bir oyun oynayalım.
Bak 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 bak.
<laughs> Ben dedim abi son ana kadar kaldırmayacağım bunu böyle.
Abi üst seviye çanta var, gel al.
I got supplies.
Mehmet'ten çok iyi adam olur.
Abi YouTube sayfanın altına da videonun altına şey yazmış biri.
Ya ben şundan.
Mehmet'te adam olmaz diye. Bu Mert galiba. Sürekli söyleyip duruyor ya.
Odur o.
İki
Aynen aynen odur o. Ya abi sen adam ghost yapıyor biz ya geriye gidiyor ölüyor yani.
<laughs>
Şeyde. Biz sürekli Ata Kronos'u atlar ya.
kim?
Mert de bize ghost yapıyor lan. Hem yayını takip ediyor tamam mı? Hem de ghost yapıyor ondan sonra geliyor ölüyor gidiyor.
Ölüyor mu bir de?
<laughs> Tabii ölüyor tabii ölecek tabii.
Ersin abi benim sevgilim var.
Bir gün böyle Duygu takımla girmiş.
Biliyor musun?
Bak Duygu ilk takımla girmiş. Duygu'nun adamları değil. Duygu geldi bizim yanımıza. Biz Atay'la oynayız o zaman takım var. Yani Duygu da ayrı bir takımla girmiş. Bu değil, bu bizim adamlar değil. Biz bir iki adamını vurduk burada Kronos'ta. Duygu geldi sonra vurma vurman işte sonra arkadaşım vurduğumuz arkadaşım biri bunu bizim arkadaşım birine küfür etme küfür etmiş. Yani tümünden konuşuyoruz.
Ha.
Ondan adam sonra kalkmış bu ta geliyor adam. Yani anladın mı? Hem küfür ediyor hem kalkmış bu ta geliyor üstümüze. Şu aşağıda kaldırmadan.
Öldürme geliyor.
Yani öldürmeye geliyor. Bizi öldürmeye geliyor. Biz de bunu bitirdik bunu. Duygu tek başına. Duyguya baktık bizim Duygu kayıp. Duygu yok. Yani Duygu bizim direkt şeye gitmiş.
Kaçmış.
Yani mit tarafına kaçmış. Sonra başkası vurdu galiba.
Aha.
Dedik Duygu yakaladınız mıydı? Bitirmem. İki adamla kaldı en sonunda vurdular zaten. Abi solda da mı var o adam ya? Abi solda da görünüyor.
Abi info info.
Abi ta bu Mert şeye çıkıyor.
Watch out. Watch out.
Kaldırma ha ta orada bak. Abi biz niye böyle Mert takip ediyoruz ya? Mert sen ne takip ediyoruz?
Değil mi?
Arabayla geldim ben. Buradan uzayalım.
Thank you. Thank you.
Çok açıktayız.
Bizi aşağı getirdi geldi buraya.
Help.
Açıktayız açıkta.
Abi
Hop. Geldi adamlar ya.
ben bileyim abi ya ben bu işi de.
Öldüm ben. Bak yine bir facia oldu ama Mert'in yüzünden.
I'm recalling a teammate.
Arkada sıkıyor abi adam ta karşıda yatıyor ya. Ben boş yere düştüm ya.
Thanks. Thanks.
Marketin önündeki evlere iniyorum.
Markete gel abi o tepede yatıyor.
Adamlar var önümüzde.
Ha yok yok önündeki marketin dibine atla.
Holi dolu, holi dolu. Adam var yanımda.
Hı?
Yanımda adam var yanımda.
Beni günaha soktun ya. Gel buraya gel gel. Dur abi seni vuracağım.
Helal, süpersin.
Bitirin abi, bitirin. Gel bakalım.
Mehmet abi gel gel. O adam varmış lan. Bu ne yapıyor burada?
Ya bunu. Aa. Ya bunu yumruklayacaktım ben. Bak yukarıdan adam çağırdılar.
Avcı kıyafeti var burada. Avcı kıyafetini almak isteyen varsa alsın.
Yukarıdan bana sıkıyorlar. Başka adamlar.
Ya bu Mert var ya, tam facia ya.
İnşallah ölürsünüz.
Oh.
Ersin abi
Ha.
Gel abi.
benim sevgilim var.
Dur bir dakika Mert.
27 yaşında.
M4 alabilir miyim?
Hem senin yüzünden öldük hem de diyaloğa giriyoruz ya.
Bak abi.
Da ayakkabı varmış.
Gelme başkan gel. Onda hızlı yapalım.
Of.
Adam
Watch out!
<laughs>
Oo dolu dolu.
Help!
Dolu. Abi dolu burası.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Abi nerede bu adamlar ya? Eve girin eve. Bayıldın mı Mehmet abi sen?
Gel abi evde adam. Evde. Arabayı patlatmaya çalışıyor.
Ben koruyorum sizi buradan.
Öbür evde abi. Öbür evde.
Adam yanımda. Bitir bitir bitir. Oha oha, bu ne lan?
Ya o abi kaç. Dolu dolu dolu. Bunlar 4-5 kişi var amına.
<laughs>
Nasıl bir bunlar? Bunun ortak mı oynuyorlar? Ne yapıyorlar ben anlamadım bunu. Ben biliydim öyle olacağını da.